Türkiye Lider Marka Ödülleri törenimize Yılın Lider Ev Tekstili Ürünleri markasıyla devam ediyoruz. Ödülün sahibi Ecocotton, marka kurucusu İbrahim Uzunoğlu'nu alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Organik ev tekstili alanında faaliyet gösteren Ecocotton, tasarımda iddialı, yenilikçi ve doğaya saygılı üretim politikasıyla ödülün sahibi oldu efendim.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle lider marka yapımcılarına ve jüri üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Yine gece gündüz demeden her türlü fedakarlığı yapan Ecocotton ve Egem Tekstil ailesine bu ödülü armağan ediyorum. Yaklaşık 30 ülkede, Türkiye'mizin de 250 noktasında Ecocotton satışlarımız devam ediyor. Ve ben buradan özellikle müşterilerimize, bizi bugünlere getiren müşterilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu bir başlangıç. Çalışmaya devam, koşmaya devam, ihracata devam, uluslararası marka oluncaya dek mücadeleye devam diyorum. Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.